Selam arkadaşlar. Dediğim gibi bugün üzgün bir video atıyorum. Üzgün bir şekildeyim. Bugün hem yumurta toplayacağız. Elimizde olan yumurtaları, hem de bir şeyden bahsedeceğim. Köpeğin gözleri sanki <laughs> vampir gibi parlıyor. Hem de bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir oylama. Evet. Önce ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bakın. Bizim bu en sevdiğim horoz var ya. Bu en sevdiğim horoz. Muhtarlık oylaması yapacağız. Kümesteki muhtar. Kim muhtar olursa onu muhtar olarak sesleneceğiz. Muhtar olarak bileceğiz artık. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizce Paçalı mı muhtar olsun? Evet arkadaşlar, ona Paçalı ismini verdim. Paçalı bizim horozumuz. Paçalı mı muhtar olsun arkadaşlar? Yoksa bizim Kabadayı mı? Onun da ismi Kabadayı olsun. Şimdi buldum. Yani kabadayılık yapıyor biraz. Tavuklara öyle bir kabadayılık yapıyor arkadaşlar biraz. Böyle. O yüzden kabadayı mı olsun arkadaşlar o muhtarımız, yoksa Paçalı mı? Eğer diyelim Paçalı muhtar oldu arkadaşlar. Paçalı'ya muhtar diye sesleneceğiz. Diyelim Kabadayı muhtar oldu. Ona muhtar diye sesleneceğiz. Muhtar diyeceğiz artık yani. Ben şu oradan aşağı inip geliyorum. İndim arkadaşlar. Evet, buradaki yumurtalarımızı da alalım. Evet arkadaşlar, buradaki horozumuz da burada. Paçalı da burada arkadaşlar. Bakın burada büzülmüş biraz yatırmaya pozisyona geçmiş. Paçalı da burada arkadaşlar. Buna kabadayı desek daha mantıklı. Bu çünkü diğerini dövmüştü hatırlarsınız. Şu yumurtalarımızı da alalım. Şöyle göstereyim. Kaç yumurtamız var bugün? Maşallah bunlar 2 günlük falan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yok, 8 tane var. Aynen 8 arkadaşlar. Şunlar sahte. Buradaki sahte buradaymış. Bunu bulamamıştım ben geldiğimde. Hemen dışarı çıkıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dışarı geldim. İşte muhtarlık oylamamızı yapıyoruz. Bu oylama arkadaşlar bugün çarşamba ya.
Cuma, cumartesi, Cuma, cuma yok, perşembe, cuma ve cumartesi günü sonlanacak arkadaşlar bu oylama. Cuma günü gece ya da cuma günü 9'unu 10'una bağlayan gece sonlayabilirim bu oylamayı. Bu oylama birkaç günlük sürecek. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar oylamalarınızı. Siz de oy vermeyi unutmayın hemen. Hemen aşağı inip oy verebilirsiniz. Ve bu tatlı köpeği biraz izleyebilirsiniz, cesurumuzu. Bu videoyu arkadaşlar şu an çarşamba çekmiyorum arkadaşlar. Hatta bugün bile atabilirim. Pazar günü çekiyorum. Pazar günden cumartesi, cumaya kadar oylama olacak. Hatta bugün atacağım bu videoyu. 3 video olacak bugün. Sizce kim muhtar olsun? Siz de yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.